Merhaba arkadaşlar. Saçım size bir kulak yaptım. Bir örek yaptım diyecektim. Şimdi biz bir yere gideceğimiz için hazırlandım. Bundan göreceğim. Şöyle bir şey yaptım. Saçımı sadece böyle yapmak istedim. Ben çok şey değil. Şimdi çantamı ayarlayacağız. Tabletle çekiyorum. Şimdi ama gel çantam. Arkadaşlar çantamı şuradan alayım. Burada masa var görüyorsunuz. Ben buradan bir bunu koydum arkadaşlar, bakın. Şu kremi aldım. Ve bu krem. Aldık. Bu da bir ruj arkadaşlar. Video bitmek üzere değil diyecektim arkadaşlarım. Şöyle bir ruj var. Parlatıcım. Böyle şöyle. Şş, düşme. Bu kadar mı şey yaptım? Bunları koymak istedim. Makyaj çantam. Böyle ben. Ve bazı böyle çantam takıyorum bu. Bunu götüreceğim şimdi. Burada kalsın. Kalemliğimiz. Kalemliğimde bir şey de var. Boş verin siz bunu. Öyle bir şeyler yaptım işte, çalışmıyor. Dur. Şöyle. Bir şey olsa mı? Yok, alayım ben.
Bir toka aldık. Şu. Bunun içinde tokalar da var. Bir de kitap mı alsam dedim. Şirin Kız ve Canavar. Bu bir de bir tane daha Canavar Böcek kitabı. Böyle. Sonra burada annemin ilacı var. Annemin ilacı çok önemli. Hasta falan değil. Böyle bir şey. Burada da tabletin şarjı görünmüyor. Ya tabletin şarjı var. Şimdi hemen koyacağım. Şunu koyalım. Tabletin şarjını öne koyalım. Öne koyalım. Ben buraya koyacağım. Tableti de koyacağım arkadaşlar. Ama şimdi değil, video çektiğimden sonra koyacağım. Allah'ım ya Rabbim ya, beni deli ediyorlar. İşte. Dur düştü arkadaşlar. Şunu da koymayı unutmuyorum tokamı. Aldım. Bunu da koydum. Bir dakika arkadaşlar, bir de bitti, görüşürüz.